Merhaba sevgili izleyiciler. Dronlar arasında Parrot markasının çok ilginç çıkışları oluyor. İşte o ürünlerden bir tanesi de Parrot Disco. Şimdi çok enteresan özellikleri var. Birincisi görünüş gerçekten çok karizmatik. Onun dışında bu aracın enteresan özelliği şu. Araç aynı anda kontrol edebildiğiniz gibi kendisini de kontrol edebiliyor ve rüzgarın hızını da akımını da kullanabiliyor. Gerçekten çok ciddi hızlara erişebiliyor. Saatte 80 kilometre hızlara erişebilen bir yapısı var. Bu malzemeye şimdi dokunuyorum. Şunu şöyle tarif edeyim. Hani böyle bir televizyon alırsınız da o köpükler olur ya hani kutunun içerisinde. Malzeme bildiğiniz o. Anladığım kadarıyla havada kalırken az enerji harcaması ve hafif olması için en uygun malzeme bu. Bu arada Parrot Disco'nun şöyle de basayım, bir butonu var. Şu anda çalıştı. Şurada bir de kamerası var sevgili izleyiciler. Bu kamera 1080p Full HD kayıt yapabiliyor ve cihazın şu taraflar plastik tabii ki. Bu yapının içerisinde de 32 GB dahili bir hafıza var. Ayrıca 3 yönlü bir dijital sabitleme teknolojisinin de olduğunu söyleyelim sevgili izleyiciler. Kontrol aygıtına biraz bakalım. Kontrol aygıtı bu. Buradaki radyo sinyalleriyle haberleşiyor cihazla beraber. Oldukça basit bir kontrol cihazı var. İşin asıl keyif veren kısmı ise burası. Çünkü kameradaki görüntüyü sizin şuradaki sanal gerçeklik cihazından izlemeniz mümkün. Gerçekten heyecanlandıran bir tasarımı, özellikleri var. Açıkçası şurada da kısa bir filmi var sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi çok hızlı uçabilen, aynı zamanda bir kartal edasıyla süzülürken o görüntüyü de size aktarabilen müthiş bir cihaz. Parrot Disco IFA'da ziyaretçilerin görebilmesi için sergileniyor. Herkes de çok ilgi gösteriyor. Bakın burada akıllı telefonda koyabileceğiniz bir alan var. Burada akıllı cihazınızda cihaza dahil edebiliyorsunuz. Hemen diğer tarafa geçeyim. Gözlüğü kullanırken hangi şekillere girdiğimizde buradan görmüş olacaksınız sevgili izleyiciler. Parrot Disco gerçekten çok ilginç bir cihaza benziyor. Türkiye'de kullanılır mı? Kullanılırken hangi konulara dikkat etmek lazım? Çünkü 80 kilometre hıza ulaşabiliyor. Bu hız yanlış ellerde ilginç sonuçlar da doğurabilir. Ama şuradaki tanıtım videosunda gördüğümüz kadarıyla çok ama çok keyifli bir cihaz sevgili izleyiciler. İFA'daki videolarımız ShiftDelete.Net farkıyla sizlere gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.